E, herkese selam dostlar.
Çağırayım?
Bugün sizlerle birlikte e, rehber var yanımda. Mete. E, Re- Mete'nin önderliğinde size bugün <clears throat> pardon size bugün admin komutlarını, yani rehber komutlarını göstereceğim. Şimdi dostlar hemen başlayalım. Öncelikle R komutuyla başlayalım. Dostlar R komutu bir örnek olarak diyelim F ikiden bir rapor attı. Raporu kabul etmek istiyorsunuz. R yazıyorsunuz. Yanına da raporun I D'sini yazıyorsunuz. Sonrasında ise D R komutu var. D R komutu da e, diyelim bir rapor var. Raporu yalan-, yalanlamak istiyorsunuz. D R komutunu kullanıyorsunuz. Sonrasında ise C R var. C R'de mesela örnek olarak diyelim yanlışlıkla bir raporu yanıtladınız. Fakat raporu Y K'nın çözebileceği bir durum. E, bu raporu devretmek için C R'yi kullanıyorsunuz. Sonrasında ise e, birine ışınlanmak istiyorsunuz. Go to komutunu kullanıyorsunuz. Go to kişinin I D'si. Şöyle. Böyle yazıyorsunuz. Ee, örnek olarak, <clears throat> örnek olarak diyelim ki birini de çekmek istiyorsunuz. Getire I D yapıyorsunuz böyle. Şahsın I D'si. Şimdi dostlar e, şey komutuna geçelim. E, mesela birini izlemek istiyorsunuz diyelim.
Slash recon.
Heh. Mesela birini izlemek istiyorsunuz diyelim. Unuttum, kusura bakmayın. Slash recon kişinin I D'sini yazıyorsunuz. Recon I D. Örnek olarak diyelim bir admin beni izlemek istiyor. Recon yetmiş beş yazıyor ve beni izliyor oyunda. Sonrasında ise örnek olarak diyelim biri rolde falan değil. Canı gitti. Canını fulllemek istiyorsunuz. Ahayal yüz altmış dört yazıyorsunuz. Sonrasında ise e, bir diğer komuta geçelim. Mesela diyelim örnek olarak birini yanlışlıkla baydınız oyunda. Revive atıyorsunuz. Revive. Şöyle bir dakika. Revive I D yazıyorsunuz. Şu anlık e, bahsedeceğim komutlar bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir sorununuz varsa e, yorumlara yazabilirsiniz. sekiz yüz abone olmamıza çok az kaldı. Bir beş abone falan kaldı. Abone olup like atarsanız da çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler. Allah'a emanetsiniz. Bizle kalın, Janti ile kalın.